Sisifos efsanesi ve ebedi cezası. Bir zamanlar günümüze kadar kalıntıları bulunan Korint çok güçlü bir Yunan şehir devletiydi. Bazı kaynaklar Büyük Efira şehrinin bizzat Sisifos tarafından kurulduğunu ve şehrin daha sonra Korint olarak adlandırıldığını belirtir. Diğerleri ise büyücü Medea'nın Korint'i ona kral olması için Sisifos'a verdiğini söyler. Her halükarda Sisifos, zekası, kurnazlığı ve bazen de hilekarlığı ile tanınan bir kraldı. Bir gün, nehir tanrısı Asopos'un kızı Aegina, tanrıların kralı Zeus tarafından kaçırılmıştı. Kederli Asopos, kızını ararken Sisifos'a rastladı ve herhangi bir şey görüp görmediğini sordu. Sisifos, krallığının yakınlarında Zeus'un Aegina ile birlikte hızla uçtuğunu gördüğünü söyledi. Ancak bu bilgiyi bedelsiz vermedi. Korint'teki Akrokorint'te kalıcı bir su kaynağı sözü karşılığında gerçeği açıkladı. Zeus, bu ölümlü kralın sırrını ifşa ederek kendisine ihanet ettiğini duyunca çok sinirlendi ve öfkelendi. Tanrıların kralı, Sisifos'un bu küstahlığına derhal son vermek için ölüme hükmeden tanrı Thanatos'u gönderdi. Thanatos, Sisifos'un canını almak üzere yeraltı dünyasına götürmek için onu zincirlemeye geldi. Ancak Sisifos, Thanatos'tan daha kurnazdı. Thanatos, Sisifos'u zincirlemek için geldiğinde, Sisifos ondan zincirlerin nasıl çalıştığını kendisine göstermesini rica etti. Thanatos, Sisifos'un bu basit isteğine şaşırmışken, Sisifos fırsattan istifade ederek Thanatos'u zincirledi ve onu zindanına hapsetti. Ölümün hapsedilmesi, yeryüzünde çok büyük bir karmaşaya neden oldu. Hiçbir insan ölemiyordu. Yaşlılar, hastalar ve savaşta yaralananlar bile acı çekiyor ancak son nefeslerini veremiyorlardı. Bu durum tanrıları huzursuz etti. Thanatos'u serbest bırakmak için savaş tanrısı Ares'i gönderdiler. Ares, Thanatos'u zincirlerinden kurtardı ve bu kez Thanatos, Sisifos'u zincirleyerek onu yeraltı dünyasına, Hades'in krallığına götürdü. Sisifos, ikinci bir kaçış planı yapmıştı. Ölmeden önce karısı Merope'den kendisini uygun bir şekilde gömmemesini ve ölülerin kayıkçısı Charon'a nehri geçiş ücretini ödeyebilmesi için ağzına bir sikke koymamasını istemişti. Uygun bir cenaze töreninin yapılmaması, Sisifos'un Styx nehrini geçmek için Charon'a ödeme yapamaması anlamına geliyordu. Sisifos, yeraltı dünyasında Hades ve Persephone'ye, karısının kendisine gösterdiği bu saygısızlık ve gömülme törenindeki eksiklikten dolayı çok rahatsız olduğunu söyledi ve karısını azarlamak ve uygun bir gömülme töreni düzenlemek için kısa bir süreliğine yeryüzüne geri dönmesine izin vermeleri için yalvardı. Hades, bu uygunsuz durumdan o kadar rahatsız oldu ki Sisifos'un isteğini kabul etti ve onu geçici olarak yaşayanlar diyarına geri gönderdi. Ancak yeryüzüne döndüğünde Sisifos sözünü tutmadı.
Korint'in keyfini çıkardı ve Hades'in krallığına geri dönmeyi reddetti. Sisifos, bu şekilde ölümü bir kez daha aldatmayı başarmıştı. Tanrılar nihayet Sisifos'u tekrar yakalamayı başardıklarında, onun cezalandırılmasının ebedi sürmesi gerektiğine karar verdiler. Sisifos'un cezası, Yunan mitolojisinin en ünlü ebedi işkencelerinden biri oldu. Ona, sürekli olarak devasa bir kayayı dik bir dağın tepesine itme görevi verildi. Kaya, her tepeye ulaştığında Sisifos'un kibri ve hilesi nedeniyle kendiliğinden tekrar aşağı yuvarlanacaktı ve Sisifos her şeyi en baştan yapmak zorunda kalacaktı. Bu anlamsız, sonsuz ve yorucu çaba Sisifos'un kibirli hayatının sembolü haline geldi.